dokuz yüz ile dokuz yüz elli bin T L'lik bir bütçeniz var ve bu bütçeye ikinci elde alınabilecek en iyi, en mantıklı araçları merak ediyorsanız doğru videodasınız. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bugün bu videoda dokuz yüz dokuz yüz elli bin T L civarında alınabilecek en mantıklı ikinci eldeki araçları listeledim. Listenin sonunda ben olsam hangi aracı alırdım diye de belirteceğim. Siz de videonun sonunda bu saymış olduğum araçlardan hangisini tercih ederdiniz ve nedenini de belirterek yorum yaparsanız çok sevinirim. O halde vakit kaybetmeden haydi videoya geçelim. Videoya geçmeden kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Videoyu beğenip kanalıma abone olduysanız haydi videomuza geçelim. Listenin ilk sırasına D segmentindeki en mantıklı araçlardan biri olsa da Passat'ın gerisinde kalan satış rakamlarıyla Opel Insignia'yı koydum. Opel Insignia'nın bir altı dizel otomatik versiyonunun Cosmo paketini bu fiyat bandına bulabilirsiniz. Cosmo paketi de yüksek dolu bir paketi temsil ediyor. Opel Insignia'ya genel olarak baktığımız zaman gerçekten D segmentindeki en mantıklı araçlardan birisi. Geniş bagaj hacmiyle, geniş iç yaşam alanıyla, bir altı motorun performansıyla ve geriye kalan multimedya özellikleriyle, sürüş özellikleriyle çok mantıklı araçlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Tabii fiyatlara baktığımız zaman Insignia'nın da fiyatları birazcık farklılaşabiliyor. iki bin on beş iki bin on altı modellerini dokuz yüz dokuz yüz elli bin T L civarına bulabilirsiniz. Tabii yaşından itibaren birazcık kilometresi yüz elli binin üstünde olan araçlarla karşılaşma ihtimaliniz daha yüksek. Ancak önceki videolarımda da belirttiğim gibi bir altı dizel motoru, genellikle Opel'in dizel motorları, motorları benzinliğe göre biraz daha sağlam olur. Yakıt tasarrufu da iyidir ve bir altıya baktığımız zaman gerçekten kuvvetli bir motora sahip. Otomatik vitesine bakacak olursak da başarılı bir otomatik şanzımanı olduğunu söyleyebilirim. E tabi ister istemez bu aracın, Opel'in kronikleşmiş sorunları mevcut. Yine bu araçta dizel olduğu için klasik dizel sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Ancak bunlar hallolunmayacak şeyler değil. O yüzden bu aracı aldığınızda memnun kalacağınızı düşündüğüm için Opel, Opel Insignia'yı da listenin birinci sırasına koydum. Listemizin ikinci sırasına geçecek olursak kısaca videoyu böleceğim. Hala kanalıma abone değilsen aşağıdan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsin. Bunun gibi içeriklerin devamı için lütfen kanalıma abone ol ve bildirimleri açmayı unutma. Hemen iki saniye aşağıya kaydırarak kanalıma abone olup olmadığını kontrol edebilirsin. Eğer abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Eğer abone olduysan ve videoyu beğendiysen videoyu beğenmeyi de unutmazsan çok sevinirim. Haydi videomuza devam edelim. Listenin ikinci sırasına ise sorunsuzluk arayanlar için iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz modellerini bulabileceğiniz Toyota Corolla'nın bir dört dizel otomatik versiyonunu koydum. Bu araçta yine hepimizin bildiği gibi klasik Corolla, çok fazla sorun sıkıntı çıkarmaz. Uzun kilometreler sizi sanayiye sokmadan götürebilecek araçlardan. Özellikle bir dördün yakıt performansı ve sağlamlığından dolayı çok memnun kalacağınızı düşündüğüm araçlardan. Her zaman bunu söylerim videolarımda zaten. Otomatik vitesi de çok fazla sorun sıkıntı çıkarmayan bir şanzıman olduğu için kesinlikle bu fiyatlara tercih edilebilecek tam aile arabası diyebileceğimiz bir araç. Bu yüzden bu fiyat bandına Toyota Corolla'nın bir dört dizel versiyonunu tercih edebilirsiniz. Listenin üçüncü sırasına geldiğimizde ise iki bin on üç veya iki bin on beş arası biraz daha geçmişe gitmiş olduk. Honda Civic'in bir altı V TEC motorlu versiyonunu alabilirsiniz. F B yedi diye geçen kasayı. Bu araçların fiyatları birazcık aslında yüksek geliyor bana. Honda'nın çoğu aracının fiyatı bana şu anda biraz yüksek geliyor. Ancak belki biraz pazarlıkla biraz daha düşük fiyatlar alabilirsiniz. Bence bu araç dokuz yüz binler ve dokuz yüz bin bandında gezecek bir araç olmadığı düşüncesindeyim. Ancak bu fiyat bandına bu araç geldiği için ve aracın genel özellikleriyle başarılı, sorunsuz, sorun sıkıntı çıkarmayan bir araç olduğu için bu listeye de ekleme gereği duydum. Genel olarak bakacak olursak yol tutuşuyla, yakıt performansıyla, sağlamlığıyla mantıklı araçlardan biri. Ancak birazcık yalıtım konusunda ve birazcık konfor konusunda sorun yaşayabilirsiniz. Ancak genele vurduğumuz zaman bu fiyat bandına alınabilecek en mantıklı araçlardan. Bu araç kimine güzel geliyor, kimine kötü geliyor. Ben tam ortadayım ancak kötü gözüktüğünü kesinlikle söyleyemem. Genel hatlarıyla bakacaksak bu fiyat bandına alınabilecek en mantıklı araçlardan. Otomatik versiyonunda bu fiyat bandına bulunabiliyor. Onu da tercih ederseniz sorun sıkıntı yaşayacağınızı çok fazla düşünmüyorum. Şimdi gelelim listemizdeki diğer bir araca. Listemizdeki diğer araç ise Insignia'nın kardeşi olan Opel Astra'nın K diye geçen kasası. Bunun da iki bin on yedi iki bin on sekiz versiyonlarını bu fiyat bandına bulabilmek mümkün. Hatta Insignia'ya göre biraz daha temizlerini, biraz daha düşük kilometrelerini bulabilmek mümkün arada segment farkı olduğu için. Yine bu da çok fazla sorun sıkıntı çıkarmayan özellikleriyle dolu dolu olan araçlardan birisi. Her ne kadar Insignia'nın Passat'tan geriye kalması gibi, Passat'tan daha düşük satılmasındaki örnek gibi bu araçta da Golf'ün ve diğer C segmentindeki hatchback modellerden daha az bir satış performansı olsa da çok mantıklı araçlardan biri olduğunu kesinlikle söyleyebilirim Astra K için. Yine bu fiyat bandına Astra J kasanın sedan versiyonlarının daha yenileri de bulunabiliyor. Biliyorsunuz Opel Astra Sedan'ın kasası uzun yıllar değişmedi. Hatchback versiyonu yeni kasaya geçerken sedan versiyonu eski kasa diyebil eski kasa yani Astra J ile devam etti uzun yıllar. Astra J'nin de yine bu fiyat bandına çok temizlerini, iki bin yirmi öncesini, iki bin yirmi modellerini bu fiyat bandına bulabilmek mümkün. Yine çok temizini bu fiyat bandına kesinlikle bulabileceğinizi düşünüyorum. Dediğim gibi Astra K da bu fiyat bandına alınabilecek en mantıklı araçlardan. Listemizdeki diğer bir araç ise Ford Focus'un iki bin on beş versiyonu, yani Ford Focus üç buçuk diye geçen versiyonu. Bunun da bir beş T D C'yi yani bir beş dizel otomatik versiyonu bu fiyat bandına alınabiliyor. Ancak birazcık düşük paketleri geliyor, Trendix gibi. Genel olarak bu araca da bakacak olursak özellikle Power Shift'e vurgulamak istiyorum. Ford'un şanzımanları biraz sıkıntılı oluyor. Power Shift'te bunlara dahil bazı sorunlar oluşturabiliyor. E tabi belki bir D S G kadar sorunlu olmayabilir ama bu da yine mimlenmiş, sorun çıkaran şanzımanlardan biri olduğunu görüyorum sürekli forumlarda bunlarla ilgili şeyler okuyorum. Eğer sizin için sorun olmayacaksa Ve seviyorsanız bu aracın da manuel versiyonunu alırsanız bu konudan da kafanız rahat olmuş olur ve belki kilometre ve bakım olarak daha temizlerini bulabilirsiniz. Çünkü otomatik devreye girdiği zaman, otomatik şanzıman devreye girdiği zaman fiyatlarda yine bir yaklaşık elli yüz bin civarında bir fark oluşuyor. Eğer manuelini tercih ederseniz fiyatta biraz daha aşağılara düşüş gerçekleşebiliyor. Genel olarak Ford Focus'a bakacak olursak yol tutuşu performansıyla ve kaliteli diyebileceğimiz iç yaşam alanıyla, geniş diyebileceğimiz bagaj ve iç yaşam alanıyla çok mantıklı araçlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Türkiye pazarında da gerçekten sevilen araçlardan biri olduğu için elden çıkarma noktasına geldiğinizde de kolay bir şekilde satacağınız araçlardan birisi, nakite çevirmek konusunda sıkıntıya düşmeyeceğiniz araçlardan birisi. Uzun kilometreler götüren, performanslı ve yakıt konusunda da başarılı araçlardan biri olduğu için Ford Focus üç buçuğun bir beş dizelini tercih edebilirsiniz. Listemizdeki diğer bir araç ise Fransız grubundan iki bin on beş ile iki bin on yedi modelleri arasında bulabileceğiniz Peugeot beş yüz sekiz. Yine D segmentinden bir araç listeye koydum. Bunun da bir altı Blue H D I dediğimiz AdBlue ile çalışan versiyonu yani. Her ne kadar bazen Peugeot'un AdBlue'lu versiyonlarında sorun sıkıntı duysak da yine de çok fazla sizi çok size çok üzeceğini düşünmediğim motorlardan birisi. Yakıt performansıyla başarı, sorunsuz diyebileceğimiz motorlardan birisi olduğu için ve E A T altı dediğimiz şanzımanla çok başarılı bir şanzımanla geldiği için gerçekten bu fiyata alınabilecek en mantıklı araçlardan olduğunu düşünüyorum. E tabi Fransızların genel bir huyu olan elektriksel arızaları olabilir bazen. İlerleyen dönemlerde bunu daha çok yaşayabilirsiniz. Ama bunlar da çok fazla çözülmeyecek sorun diye gördüğüm konular değil ama yine de belirtmemde fayda var. O yüzden bu fiyat bandına da Peugeot beş yüz sekizin bir altı dizel versiyonunu, otomatik şanzıman E A T altı ile gelen şanzıman versiyonunu tercih edebilirsiniz. Bu da çok mantıklı seçeneklerden biri olacaktır. Evet, bugünlük liste bu kadardı. Listeye şöyle düşündüğümde ekleyebileceğim tek bir araç görebiliyorum. O da Renault Talisman olabilirdi. Renault Talisman'ın da bir altı D C I ve bir üç benzinli versiyonları geliyor bu fiyat bandına. O da tercih edilebilir bu fiyat bandına. Onun da birazcık fiyat skalası farklılaşabiliyor. Ancak onu da bu fiyatlara tercih edebilirsiniz. Onu da unutmadan söyleyeyim. Onun dışında bu liste genel olarak D sınıfının hakim olduğu bir liste oldu ve gerçekten bence benim beğendiğim güzel bir liste oldu. Peki ben olsaydım bu fiyat bandına bu araçlardan hangisini tercih ederdim? Ben bu listede muhtemelen Peugeot beş yüz sekiz ve Opel Insignia arasında kalırdım ve bu ikisinden de muhtemelen Opel Insignia'yı tercih ederdim. Peki sen bu araçlardan hangisini tercih ederdin? Lütfen yorum bölümünde belirtmeyi unutma. Bugünlük video benden bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.